Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere BİM'den aldığım bu güzel pembe ipimle güzel bir model göstereceğimi düşünüyorum. Ben çok beğendim modeli, sizler de beğeneceksiniz umarım. Şöyle tığımı da göstereyim numarasını. Gördüğünüz gibi 2,5'luk tığla öreceğim arkadaşlar. İpim gördüğünüz gibi pembe noktalı bir ip. Ben bu ipimi BİM'den almıştım. Çok da beğenerek almıştım. İnşallah bir daha gelir BİM'e bu tarz ipler. Ben de hiç kaçırmayı düşünmüyorum. Geldiği sürece değerlendirmek istiyorum BİM'den aldığım iplerimi. Şimdi hazırsak modelimizin yapımına geçebiliriz. Evet hanımlar, şöyle ben zincirlerimi tamamladım. O şekilde gösterdim sizlere. Tekrar zincir göstermeme gerek yok diye şöyle zincirlerimi tamamlamış halde çektim. Zincirlerimizin herhangi bir sayısı ya da bir kat sayı üzerine yapmıyoruz. İstediğiniz modele göre kullanmak isteyebildiğiniz kadar yapacaksınız. Ben model göstereceğim için bu kadar tercih ettim. Daha sonra bakın tığımı sarıyorum. Hanımlar bakın 1, 2, 3 tane atlıyorum. Dördüncüye batarak ikili bir trabzan yapıyorum. Tığımı sarıyorum bakın. Aynı yere tekrar ikili bir trabzan yapıyorum. İki tane zincirimi çekiyorum hanımlar. Tığımı sarıyorum bakın. Aynı noktaya, yani aynı zincire tekrar ikili iki tane daha trabzan yapıyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra hanımlar herhangi bir zincir çekmiyorum. Sadece tığımı sararak bakın sayıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü zincire batıyorum. Yine ikili bir trabzan yapıyorum. Tığımı sarıyorum. Hemen yanındaki zincire ikili bir trabzan daha yapıyorum. İki tane yan yana yaptık. Tığımızı sarıyoruz. Sayıyorum yine 1, 2, 3. Üçüncü zincire şöyle batarak ikili bir trabzan yapıyorum. Tığımı sarıyorum. Bakın aynı zincire bir trabzan daha yapıyorum. Üzerine iki tane zincirimi çekiyorum. Tığımı sarıyorum. Bakın aynı zincire iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Tığımızı sarıyoruz hanımlar. Sayıyoruz. 1, 2, 3. Üçüncü zincire batarak yine ikili bir trabzan yapıyorum. Tığımı sarıyorum. Tekrar hemen yanındaki zincire gene ikili bir trabzan yapıyorum. Bakın iki tane yan yana yaptık. Bir öncekinde ise resmen böyle bir kutucuk oluşturduk. Tığımızı sarıyoruz hanımlar.
Sayıyoruz. 1, 2, 3. Üçüncü zincire batarak ikili bir trabzan, tığı sarıyorum. Aynı zincire tekrar ikili bir trabzan yapıyorum. İki tane zincirimi çekiyorum. Tığımı sarıyorum hanımlar. Bakın yine aynı zincirin içine yine iki tane trabzan yapıyoruz. Bu şekilde oluşturuyoruz. Bakın. Daha sonra tığımızı sarıyoruz hanımlar. 1, 2, 3. Üçüncü zincire batarak ikili bir trabzan yapıyoruz. Tığ sarıyoruz. Hemen yanındaki zincire bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Tığ sarıyoruz. Sayıyoruz. 1, 2, 3. Üçüncü zincire batarak ikili trabzan yapıyoruz. Aynı zincire tekrar yapıyoruz. Evet. İki tane zinciri çekiyoruz. Tığ sarıp bakın aynı zincire iki tane daha trabzan yapıyoruz hanımlar. Bakın bu şekilde. Daha sonra tığımızı sarıyoruz. Sayıyoruz. 1, 2, 3. Üçüncü zincirimize ikili bir trabzan. Hemen yanındaki zincire bir tane daha yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bir tane bu şekilde bir kutucuk oluşturup araya iki trabzan, kutucuk, iki trabzan şeklinde aralarda üçer zincir bırakıyoruz. Tığı sarıyoruz bakın gene aynı şekilde. 1, 2, 3. Üçüncü zincirime batarak ikili bir trabzan yapıyorum. Bakın aynı zincire yaptım bunları. Üzerine iki tane zincir çekip tığımı sarıp bakın aynı zincire tekrar ikili iki tane daha trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Daha sonra tığı sarıyorum. Burada zaten zincirlerimiz kalabilir. Bu kadar çok sorun etmiyoruz bunu koparabileceğimiz için. Ne yapıyorum arkadaşlar? Bir tane atlıyorum. İkinciye şöyle batarak ikili bir trabzan yapacağım. Artık üst katı çıkacağım çünkü üst katlarını yapmaya başlayacağız. Bu zincirler söylediğim gibi kalabilir. Herhangi bir sorun teşkil etmiyor bizim için. 3 tane zincirimi çekiyorum. Modelimi bu şekilde çevirdim. Daha sonra bakın tığı sardıktan sonra bakın aynı noktaya, bu kutucuğu oluşturduğumuz noktanın iki zincirlik geniş kısmına gene aynı şekilde iki tane trabzanımı yapıyorum. Üzerine iki tane zincirimi çekiyorum. Tığımı sarıyorum. İki tane daha trabzan yapıyorum bakın.
Alttakinin aynısını üstte de yapmış olduk gördüğünüz gibi. Daha sonra tığımızı sarıyoruz. Bakın burada hatırlarsanız arada iki tane trabzan vardı. Arasından geçirerek bakın bu şekilde gene ikili bir çıktık. Tığımızı sardık. İkinciye trabzana geçerek gene aynı şekilde ikili bir şekilde çıktık. İkili trabzan olarak çıktık. Tığımızı sarıyoruz. Bakın hanımlar. Sıradakinin kutucuğun tepesine gelerek gene aynı şekilde iki tane, şöyle tekrar göstereyim. İki tane trabzanımızı yaptık. Üzerine iki tane zincirimi çekiyorum. Tığımı sarıyorum. Bakın aynı noktaya iki tane daha trabzan yapıyorum. Evet hanımlar. Daha sonra tığı sarıyoruz. Bakın aradaki bu iki tane trabzan yapmıştık. Bakın arkasından geçirerek alıyorum. İki seferde çıkıyorum. Tığı sarıyorum bakın. Diğerin trabzanın arkasından alarak çıkarıyorum. İki seferde çıktım. Tığımı sarıyorum hanımlar. Sıradaki kutucuğa geçiyorum, tepesine yani. Gene aynı şekilde iki tane trabzanımı yapıyorum. Bakın. Üzerine iki tane zincirimi çekiyorum. Tığ sarıyorum. Bakın aynı noktaya iki tane daha trabzan yapıyorum. Evet hanımlar, tığımızı sardıktan sonra bakın gene aynı şekilde arkasından geçiriyoruz. Bakın arkasından geçirerek alıyorum. İki seferde çıkıyorum. Tığ sarıyorum. Arkasından alarak bakın. Aynı şekilde alıyorum. İki seferde çıkıyorum. Bu şekilde sona kadar gelelim hanımlar. Şöyle gösterelim. Evet hanımlar, ben gördüğünüz gibi tamamladım. Şimdi üst sıraya geçiyoruz. Üst sıraya geçerken 3 tane zincirimi çekiyorum. Modelimi çeviriyorum. Bakın tığ sarıyorum aynı şekilde. Bakın yine aynı şekilde batacağımız yerler belirgin. Gene ilk olarak o ilk kutucuğun tepesine iki tane trabzan yaptık. Üzerine iki tane zincir çektik. Tığımızı sardık. Gene aynı noktaya iki tane daha trabzanımızı yapıyoruz hanımlar.
Daha sonra herhangi bir zincir veyahut da başka bir işlem yok. Tığı sarıyorum bakın. Bu sefer gördüğünüz gibi kabarcık arka tarafta kaldı. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi bunu arka taraftan bakın. Kabarcıktan geçiriyorum. Alarak ikili bir trabzan yapıyorum. Tığımı sarıyorum. Bakın ikinci kabarcığımız da arka tarafta şu şekilde bakın. Arkasından geçiriyorum. Alarak ilmeğimi iki seferde çıkıyorum. Daha sonra tığımı sarıyorum. Kutucuğa geçiyoruz tepesine. Gene iki tane trabzan yapıyoruz. Şöyle çıktı ilmeğim. İki tane trabzanımızı yaptıktan sonra iki tane zincirimizi çekiyoruz. Tığımızı sarıp aynı noktaya iki tane daha trabzan yapıyoruz. Tığı sarıyoruz. Bakın kabarcık arka tarafta. Kabarcık ne taraftaysa o taraftan alıyoruz ilmeğimizi hanımlar. Bir üst sıraya çıktığımızda kabarcık bakın arka tarafta görüyorsunuz. Arka taraftan alıyorum. Şöyle geçirerek ikili bir trabzan yapıyorum. Evet, söylediğim gibi kabarcık üst sıraya geçtiğimizde ön sırada olacak. O zaman önden alacağız. Yani kabarcık hangi yöndeyse o yönden alıyoruz arkadaşlar. Bakın gene aynı noktaya kutucuğumuzu oluşturuyoruz. Bu kutucuk kısmı sürekli aynı. Sadece kabarcık kısmının ne yöndeyse o yönden, yani ön kısımdaysa önden, arka kısımdaysa arkadan alıyoruz. Bakın şu an arka kısımda olduğu için arkadan alıyoruz gördüğünüz gibi. Tığımızı sarıyoruz. Gene arkada bakın. Arka taraftan alıyoruz. Bu şekilde gelelim hanımlar sona kadar. Evet, şöyle bakın. Arka kısmı bu modelimizin, ön kısmı da bu şekilde gördüğünüz gibi kabarcık kısmından alıyoruz demiştik. Şimdi üst sıraya geçerken 3 tane zincirimizi çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. Bakın bu sefer de kabarcıklı kısım ön tarafa geldi. Yine aynı şekilde ilk olarak kutucuğumuzun olduğu yere 2 tane trabzanımızı yapıyoruz. İkili. 2 tane zincirimizi çekiyoruz. Tığı sarıp aynı noktaya 2 tane daha yapıyoruz. Bu kısım hep aynı. En alt sırada nasıl yapıyorsak bakın hep aynı. Daha sonra tığı sarıyoruz bakın. Ne demiştik? Kabarcık ne kısımdaysa oradan alıyoruz. Bu sırada kabarcık ön taraftaysa böyle önden dolayarak alıyorum ve iki seferde çıkıyorum. Tığı sarıyorum. Bakın kabarcık ön tarafta. Ön kısımdan alıp Çıkıyoruz. Tamamen modelimiz bu şekilde. Şu kabarcık ön tarafta ise önden, arka tarafta ise arkadan alarak modelimizi tamamen bu şekilde devam ettiriyoruz. Ben modelimi biraz daha büyütüp sizlere ne demek istediğimi daha iyi bir şekilde göstereceğim hanımlar. Evet, şöyle bakın, çok güzel bir model oldu bence. Ben çok beğendim. Arkasını da göstereyim. Bakın arkası dümdüz gördüğünüz gibi. Ön tarafında böyle kabarcık. Söylediğim gibi kabarcık bir arkadan bir önden alıyoruz model sırasına göre. Ki bu ön kısmının şeritliliğini yakalayabilmemiz için. Gördüğünüz gibi harika bir model. Çok güzel bir yelek olur bundan. Mutlaka tavsiye ediyorum. Yapımı da inanın ki çok basit. Videomda da ayrıntılı bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir hanımlar. Evet, videomu beğendiyseniz oradan beğen butonuna basabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz mutlaka ama mutlaka abone olmalısınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.